Sen ne var, ne bağırıyorsun? Ziyaretçim var. Yapma ya. Ee. Ya. Vallahi geldiler. Cavuşlar, Üstler! Tamam, tamam bir dur. Ee ama Soğan'ım, Hanım babası. Orhan. Orhan, Orhan, bey gelmişler. Ee, hadi. Ya Gülüm görevde falan desene oğlum ya. Cık, diyemem. Niye lan? Duralı Ali dedi ki çağır dedi. Hadi be. Cavuş'dan e. <laughs> en üstten. Lan tamam ya tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Ya burası daha başı ya. Yani e, kendinle gurur duymalısın Su. Yani şu beni düşürdüğün hallere bak. Ay babacık, başlama gene ya. Konuştuk bunları. Ya tamam da benim ne işim var burada Su? Hı. Para denmez, bayan bayan. Çok ayıp Mahmut'um çok ayıp. Ne sahne ama dizi gibi. Tövbe tövbe. <laughs> lan or, dur Ali başçavuşa bakın lan şimdi onun böyle sıcak su banaları var ya teker teker açılıyor böyle kaynar sular beynine doğru gidiyor şu anda var ya. <gülüyor> <gülüyor> ya ben çok duygulandım ya. Ya bu işin şimdi nereye varacak çok merak ediyorum ya. Yeşiller içinde ne kadar güzel olmuşsun aşkım ya. İnanmıyorum ya. Su, yeter artık. Tam bir hainmişsin sen, tam. Ya sana ne kadar güvenmiştim, ne kadar inanmıştım. Senin için neler yaptım, şu senin yaptıklarına bak. Yazıklar olsun sen. Ya Orhan Bey, ben yemin ederim bir şey... Şeyken... Ya sus, tamam, kes. Yalnız beyefendi, bu uşak bu uniformanın içine bugüne bugün iyi kötü devletin çavuşudur. Öyle resmi mekana gelip de hakaret edemezsin ha, söyleyeyim ha. Ya siz onun yaptıklarını bir bilseniz binbaşım. Başçavuş beyefendi, başçavuş. Ee, o hem benim hem kızımın hayatını kararttı. Ya şu olan bir canı baştan bir anlatsanız da ben de aydınlasam. Benim kafa allak bullak oldu arkadaş ya. Şimdi ben onu çok sevdim. O da beni çok sevdi. Değil mi aşkım? Orhan Bey, sizin kızınızın adı neydi canım? Su efendim. Saf su koysaymışsınız daha bir isabetli olurmuş. Bu ne arkadaş ya? Ula sen ne halt ettin de ben sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Kıl kuyruk. -kı -kı. Komutanım yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yani her zamanki kadar yaptım komutan. Ne yaptın ulan? Binbaşı, bu adam senelerce benim yanımda çalıştı. Ee, ona çok güveniyordum. Ona çok güvendiğim için iş sağ. Ne arttırdım? E ee, o ne yaptı? Kızımı ayarttı. Ama baba ben de sevdim. Ya bir sus kızım iki dakika Allahını seversen ya Allah Allah. Bunlar yetmiyormuş gibi. Bir de kızımı hamile bıraktı. <Gülüyor> <Gülüyor> ne diyorsun? <laughs> wow kız hamileymiş ya. O kemik gibi kız nasıl hamile olacak lan? <laughs> hamile olacak benim olsa orada bu araba. Hadi lan. Var ya bir pırpırla ben takacağım çavuşa be. Helal olsun. Şimdi ben sana pırpırı takacağım. Sus da sus da dinleyelim. İş. Lan. Oğlum gelin bu tarafa. Ayıptır lan. Mahmut. Lan ne diyeyim ben sana? Taner. Ne diyor lan bunlar? Sonra da benim bu akılsız kızım intihara kalkıştı. Ya e, gönül bu. Akada konar, da <laughs> konar. E, e, düşünebiliyor musunuz binbaşım? Benim kızım intihara kalkıştı. Evet kalkıştım. Ama bence çok romantik. Kahvaltısı bu ya. Ulan ne rezil sen ya? Ne rezil olsun ya? Tövbe tövbe. Bravo. Ya çok haklısın. bir kez de sen anlat şunu bana bak kafayı yemek üzereyim. Kafayı yerken araya da seni katık edeceğim ona göre ha. Emredersiniz komutanım. Otur ulan. Oturayım. Ay baskı yapmayın ama çocuğa lütfen. Anlat ulan. Şimdi komutanım ben Orhan Bey'in yanında çalışırken su bana çıkma teklif etti. Evet. Hiç unutamam o günü. Çıkma ne ula Yani anlayın işte komutanım şey. He devam et. Ee, sonra bir partiye gittik birlikte. Hangi parti ulan? Ulan siyasete girme, kışta ulan burası. Yok komutanım, öyle değil. Yani eğlendik biraz, içtik falan. Oradan da Taksim'den Beyazıt'a geldik. Beyazıt'tan da tramvayla Gülhane Parkı'na geçtik. İşte duydunuz değil mi? O tam hain bu, binbaşı. Başçavuş beyefendi. Gülhane'de... ...nasıl derler? Orası biraz karanlık, pek hatırlamıyorum. Ama yemin ederim kötü bir niyetim yoktu komutanım. Evet, kesinlikle. Ulan Beyazıt'tan Gülhane'ye inmeyle kız hamile mi kalır arkadaş? Bu ne iş ya? Ben de buna şaşırıyorum komutanım. Sana çok güvenmiştim. Yazık. Çok yazık. Yazıklar olsun. Peki bunlar Beyazıt'tan Gülhane'ye inerken sen ne yapıyordun beyefendi? Armut bu topluydun? Ee, daha evvel arzettiğim Binbaşı değil ula, binbaşı değil ya! Başçavuş arkadaş! Jandarma, komando, as subay, başçavuş! Sen nerede yaptın arkadaş askerliği ya? Mozambik'te mi? Allah Allah! Ulan Sankayı! Ömrün kuldu! Evet, Çay verin bana! Bu hararetin sonu hayra demet değil ya! Bu ne arkadaş ya? Ömrün evet, kuldu! Ay doğmuştu. Ay Gülhanem o ağaca hatırlıyor musun aşkım? la havle ve kuvvete illa billah ya. Şimdi kızım, evladım. Sabahtan beri ha bu sandalyeye tünemekten çok affedersin. Kız, Allah rızası için şu işi bitirelim artık da ben de gideyim işime gücüme bakayım ya. <laughs> Buyurun komutan bey. Heh. Şimdi bu uşak sahibi fenalık etti mi? Hiç olur mu öyle şey? O benim hayatımın anlamı. O benim her şeyim. Ya o kızım bırak peşrevi. Allah Allah. Yani o işi diyorum. Emin misin? Bu mu yaptı? Ama ben onu seviyorum. Ben ne soruyorum? O bahane diyor ya. Kızım sen hamile misin ya? Ha şey sanırım. Ha? Sanırım mı? Yani psikolojik de olabilir. Su kızım neler diyorsun sen? Oh be. Hi, hey, psikolojik hamile. Uşuduk musunuz ulan siz hepiniz? Ya şimdi Neptün yörüngeye girdiği için bir enerji var. Ya beyefendi al kızını da git şuradan ya. Evet komutanım ben. Sus ulan sen. Gülhane maymunu. Ama binbaşım, şimdi ben bu pro... Ula ben binbaşı değilim diyorum sana ya. Sunta kafa. Kızından haber yok geldi bana hesap sordu burada adam ya. Ziyaret saati bitti kardeşim hadi yallah yallah aşkım. Ya sen de bizimle gelsene.